Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünlük sizlerle birlikte yeni bir TürkNet videosuyla daha sizlerleyim. Bugünkü TürkNet videomuzun konusu arkadaşlar sekiz megabit upload. Ee, bilmem biliyor musunuz ama bilen arkadaşlar vardır. Türk Telekom e, upload değerlerini yükseltti arkadaşlar. İki katına çıkardı. Ve ben de hemen bunu bir video haline getirmek istedim. Ee, ama birkaç değil bir üzücü haber daha var. Onu da ilerleyen dakikalarda söyleyeceğim. Şimdilik e, mesela eğer şu an Süper Online kullanıyorsanız, Süper Online ama Türk Telekom'dan altyapıyı alıyorsanız ya da TürkNet, e, başka firmalar filan kullanıyorsanız, altyapıyı Türk Telekom'dan alıyorsanız upload'unuz kesinlikle yükselmiştir arkadaşlar. E, V D S L ve fiber müşteriler, e, müşterilerindeki arkadaşlar upload değerleri yükseldi. Siz, e, TürkNet'in TürkNet'ten Türk Telekom'un altyapısıyla internet kullanıyor olabilirsiniz. Başka firmadan da öyle aynı şekilde kullanıyor olabiliyorsunuz. Ee, ama Türk Telekom'un altyapısını kullandığınızdan dolayı mecburen arkadaşlar, e, Türk Telekom uploadları arttırınca TürkNet'te, diğer firmalarda bundan etkilendi. Ve, e, bu kullan-, şu an kullanmış olduğumuz firmalarda otomatikman uploadları yükseltti arkadaşlar, Türk Telekom yükseltince. Şimdi gelin bir ilk Google'a girelim arkadaşlar. İlk bir hız testi yapmayacağım. Şu sayfaları kapattıktan sonra yapacağım arkadaşlar. İlk olarak TürkNet, e, TürkNet demişim. Türk Telekom'un medya merkezi diye bir sitesi var arkadaşlar. Yani Türk Telekom'un, e, duyurular falan paylaştığı. Bir de böyle bir Twitter hesapları var arkadaşlar. on üç saat önce böyle bir şey paylaştılar arkadaşlar. on altı Nisan iki bin yirmide Türk Telekom upload hızlarını iki katına çıkardı. E, fiber ve V D S L abonelerin, e, upload hızı iki katına çıkarmaya başladı diyor. Burada, e, bir şeyler bir şeyler yaptığı şeylerden anlatılıyor. Ve bunun kötü olan kısmı arkadaşlar, upload hızları iki katına artılıyor. Koronavirüs salgını nedeniyle evde çalışan, uzaktan eğitimlerine devam eden kullanıcılar bir Haziran iki bin yirmi tarihine kadar iki kat hızlı veri yükleme uygulamasından faydalanabilecekler arkadaşlar yazıyor. Yani bu nedir? Upload hızımız iki katına çıktı. Mesela benim dörttü sekiz oldu. Onda bir problem yok ama bir Haziran'a kadar bu durumun olması çok kötü. Yani çünkü yurt dışında hiç bu, bu durum böyle değil arkadaşlar. Yani bence bunu da yapabilirler. Zaten o, o kadar yüksek bir değere çıkarmıyorlar. sekize çıkarıyorlar. Kaç yıl zaten bir megabitte sürünmüştük zaten. Yani bence, e, bunu sekizde bırakmaları lazım. Hatta daha da arttırmaları lazım ama bir Haziran'a kadar iki kat, e, artacak diyor arkadaşlar. Yani bir Haziran'dan sonra bakalım ne olacak, hiçbir fikrim yok ama yani bir Haziran'a kadar bu durumun olması bence kötü. Ama bakalım, belki durum da değişebilir. Şimdi bilmeden konuşmayalım. Belki sürpriz yaparlar. Neyse arkadaşlar, e, şimdi bu Başlıkta bu kadardı. Şimdi şu an ekranda, ekranında sayfayı bir yenileyim. Benim TürkNet teknik bilgilerimi görüyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi, e, altmış bir megabit indirme, sekiz megabitte yükleme oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz sekiz sabit alıyorum. Şimdi gelin bir de, e, modemin şu ayarlarına girelim bakalım. Modem değerlerim nasılmış arkadaşlar, ona bakalım. Hemen gir şuradan benim modem çarına. Hemen buradan ayarlar. Gir hadi. Hop, tamam. Modem D S L bilgilerine girdik arkadaşlar. Maksimum, e, hattım yetmiş megabit destekliyor arkadaşlar. Bana gelen altmış iki. Maksimum on altı megabit upload destekliyor hattım. Bana gelen sekiz megabit upload arkadaşlar. E, görmüş olduğunuz gibi sekiz megabitimiz geliyor. Şimdi tüm sayfaları kapattım. Arka planda hiçbir şey açık değil. E, bakayım şuradan. Şu Epic Games'i kapatalım. Pek bir farkı olmuyor aslında ama. E, şimdi gel şöyle. Bu arada arkadaşlar evde aktif olarak internet kullanılıyor. Telefonlar, televizyon falan bağlı yani. Ee, şimdi buradan sunucumuz, sunucumuzu seçelim. Ardından hız testimizi başlatalım. Yani sunucuyu seçemiyoruz. Ee, TürkNet testi başlat dedik. Bakalım değerler nasıl olacak arkadaşlar. elli sekiz, elli dokuz, elli sekiz nokta şey geldi arkadaşlar. Bu arada, e, bence arkadaşlar bu site bir megabit iki megabit fazla gösteriyor. TürkNet bu siteden yapınca bence. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü benim internetim elli sekiz elli yedi civarında. Hiç elli dokuzu yani speed test uygulamasında görmedim. Az sonra göreceksiniz zaten. Upload değerim şu an iki üç oldu. dört oldu. Bakalım en fazla kaça kadar çıkacak. Upload'umuz sekiz deniliyordu. Bakalım kaça çıktı. üç, e, üç nokta altıya çıktı arkadaşlar. Hani nerede sekizimiz acaba? Şimdi bu testimiz böyleydi. Bir de Türk Telekom'un hız testini yapacağım. E, Türk Telekom hız testi. Bir de buna bakacağım arkadaşlar. Ardından bir de speed testten bir hız testi yapacağım. Uygulamasından, bilgisayar uygulamasından. Buradan, e, en yakın bu devanı seçiyoruz. Bakalım bunda değerler nasıl arkadaşlar. elli beş, elli altı, elli yediyi gördük. Pingimiz yedi. Ping düşük de onda bir sıkıntı yok da. Upload'umuz neden sekiz gelmedi daha demin? elli sekiz nokta üç geldi. Upload'da dört üç kaç gelecek bakalım.
üç nokta bir, üç, upload üç geldi. Nerede bunun beşi bence arkadaşlar. Yani evde aktif olarak o kadar ciddi bir şey de yapılmıyor yani. Hatta hiçbir şey yapılmıyor. Direkt telefonlar Wi-Fi'ye bağlı, o kadar yani. Şimdi gelin ve speed test uygulamamızdan yapalım. Ee, ilk olarak şöyle bir başlatayım, sonra geri geleceğim. Ha, TürkNet seçiliymiş zaten. Pingimiz sekiz arkadaşlar. İnternetimiz elli sekiz elli yedi civarı. elli dokuzu gördüğünde. Bu arada bu bilgisayardan speed testi yaparsanız her türlü daha da sağlıklı ve daha da iyi olur arkadaşlar. sekiz megabit upload'umuz gelmedi arkadaşlar. Neden gelmedi hiçbir fikrim yok. Ee, şu anda zaten ekrana koyuyorum. Ee, ben dün akşam ilk geldiği vakitlerde, yani on üç saat önce telefonumdan bir hız testi yapmıştım. O zaman bile, yani telefondan olmasına rağmen bile altı nokta kırk yedi mi ne öyle bir şeyler, yetmiş altı gelmişti. Ee, neden bilgisayardan şu an gelmiyor hiçbir fikrim yok. Belki şu anda arkadaşlar şey olmuş olabilir. Ee, bir yoğunluk falan vardır ya da hiçbir fikrim yok neden böyle oldu. Neyse arkadaşlar, e, bilgisayardan yapmadım. Bu görmüş olduğunuz şeyler önceki değerler arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz tarihten, saatten anlayacağınız üzere. Ben bunları daha önceden yapmıştım. Daha önceki değerler de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çok iyi değerler. Ee, neden bilgisayardan sekiz gelmedi hiçbir fikrim yok. Telefondan yapmış olduğum testte arkadaşlar altı nokta yetmiş altıyı görmüştüm. Zaten ekrana da resmini koydum, siz de gördünüz. Neden sekiz gelmedi hiçbir fikrim yok. Ama bunda bir sorun, e, ben görmüyorum arkadaşlar. Çünkü belki bir yoğunluk vardır ya da bu yarım saat on beş dakika sonra falan düzelecek de olabilir. Ben bu videoyu zaten arkadaşlar dört K şekilde renderlayacağım ve sekiz megabit upload'da çok hızlı bir şekilde YouTube'a yükleyeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. sekiz dakikalık bir videoyu. Neyse, bu videomda bu kadardı. Ee, video like ve yorum atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.